Para gönderiyoruz yani bir risk barındırıyor mu sorusu çok geliyor.
Foneria'nın diğer tüm kurumlardan şöyle bir farkı var. Hiçbir zaman paranızı Foneria'ya göndermiyorsunuz. Biz öyle bir sistem kurduk ki kullanıcı yatırımını kendi adına açılmış bir hesaptan yapıyor. Bizde parayı alan, işlemi yapan yer Erol'un kendi hesabı. Kendine ait zaten. Yani yarın öbür gün Foneria Allah korusun işte büyük bir felaket oldu. Sel aldı götürdü. Boğaz'a yakınız. Boğaz taştı. Sel aldı götürdü. E hiçbir şey olmaz. Sizin için hiç sıfır risk. Yani biz üzülürüz ama sizin için sıfır risk. Çünkü paranıza hiç dokunmuyoruz. Sadece sizin yatırım yapmanızı, akıllıca yatırım yapmanızı, enstrümanları size ulaştırmaya çalışıyoruz. Hesabı açmak için de bir çipli T C kimlik kartı yeterli. Telefonunuzda N F C'den o kimlik kartının bilgilerini okutuyorsunuz. yedi dakika içinde hesabınızı, bütün işlemleri tamamlanıyor. Öyle gidip gelmeye falan filan da gerek yok. Oturduğunuz yerden hesabınızı tık diye açabiliyorsunuz. Ertesi günde yatırıma hemen başlayabiliyorsunuz. Havale vesaire bunlar için de bir ücret yok. Yani bedava bunlar.